Unutmak kolay mı deme Unutursun mihribanım Oğlum kızın olsun hele Unutursun mihribanım Zaman erir kelep kelep Meyve dalında kalmaz hep Unutturur birçok sebep Unutursun unutursun mihribanım Yıllar sineye yaslanır Hatıraların paslanır Bu deli gönlün uslanır Unutursun mihribanım? Süt emerdin gündüz gece, unuttun ya büyüyünce, ha işte tıpkı öylece. Unutursun mihribanım? Gün geçer azalır sevgi, değişir her şeyin rengi. Bugün değil, yarın belki. Unutursun mihribanım. Düzen böyle bu gemide, eskiler yeter yeni de beni değil sen seni de unutursun unutursun Mihribanım sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışlar sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışlar çözülmüyor midiba ayrılıktan zor belleme ölümü görmeyince sesilmiyor